Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. O da Hakan.
Ben de Hakan.
O da Hakan. Açıldı değil mi lan şu an?
Açık şu an kanka.
İyi hadi. Allah yeni çekmişti sanatı da. Hadi.
Yanımızda Tolga da var. Bir zahmet.
Bedri. Ben Bedri'yi daha çok seviyorum.
Bedri Tolga. İyi tamam.
Bedri bir selam verin sen.
We can continue this later, though, The
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
hour.
Ne diyeyim amına koyayım?
Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you.
Neyse.
Merhaba arkadaşlar.
Piero is as much an artist as a technician.
<laughs>
He's going to be crafting the gear you'll need.
O ne demek o?
Go talk to him and then get some sleep.
Ne diyor?
Aslında şey gibi gireceğim böyle kral gibi. Merhaba arkadaşlar. Ben Hakan.
<laughs>
Aa Bedri bak diyor ki.
Ne diyor?
Hakan sen meraktan patla.
Rospu. İyi de bana da atıyorsun. Ama yok bakamam ki. Sikik ya.
Öyle diyor.
Hı hı.
Ben utanmak kesinlikle olmaz mı?
Ha öyle diyor. Kanka attığım videoyu sen attın mı? Fotoyu.
At.
Dur bakayım buradan açılabilir mi? Açılıyor.
Dur kanka.
Oğlum sen ne götelek bir adamsın ya. Ben burada video çekerken sırf inat olsun diye tam videodayken başlatıyorum var ya bu olayı bir de. Merakta bırak zaten göt.
<laughs> Şimdi
Al işte.
<laughs>
Ne oldu lan? Duymadım. Kaçırdın mı?
Peki. Bir daha replika giymiş.
Ha.
Aslında atabilirsin biliyor musun?
Attım bile oğlum manyak.
O kadar da- Allah bela o kadar da kötü yanı yok aslında.
Hey, üşüdüm ama.
Oo kanki.
Heh.
Dedi ki ben karanlıktan çok korkuyorum dedi.
Ne?
Ya amına koyayım seni. Bütün sinerji sikiyorum ya.
<laughs>
Sinerji sikiyorum.
Bütün romantizmi sikti.
<laughs>
Gel aydınlatayım gülüm falan yaz ne bileyim.
Oku oku al amına koyayım.
Sana bütün dünya şey olsun. Ne olsun. Ananı sikim. <gasps> Ölüyordum.
Hakan.
Ha.
Aşk bahane oyun şahane.
Aslında. Bizim Hande diye bir tane hoca var. Resimci.
Bizim de bir orospu çocuğu var resimci.
Hande.
Hey la.
Hande bahane götüşhane kanka.
Tam bir yavşak. Hadi la Bedri hızlı cevap ver la bir şey söyleyeceğim.
Hande bahane götüşhane.
Tamam hadi.
Önerle biz öyle diyoruz.
La Bedri.
Ne de biliyor musun?
Hadi Atlan sikişen ses yazmayacağım.
<laughs>
Alo.
Bilmiyorum kanki.
Şu an Atlan sikişen sesle birlikteyiz. Lan hadi Bedri.
Bilmiyorum kanki vallahi şu anda aklıma bir şey gelmiyor.
Amına koyayım seni.
Oğlum akşam akşam aklıma bir şey gelmiyor ki benim.
Sabah geliyor muydu amına koyayım?
Geliyor tabi.
Çocuğu ne oluyor?
Oksijen bana kafa yapıyor biraz. Camı açtım.
Of, nefes darlığı var.
Şunu al. Tamam, başka da gerek yok.
You must be exhausted.
He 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 hadi bak.
I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon.
Ne dedin Mehmet?
You should rest while you can.
Dedim ki ben varım, korkmana gerek yok. Ama fiyasko oldu ama olsun.
Very well.
Ne? Ama solda mı olsun?
You know best.
Hayır, o ama yok başka.
Let me know if you need anything more.
Adnan Sikişen ses abi.
<laughs>
Adnan Sikişen ses.
Sıçtın evet sıçtın.
Yok kanka, onu demedim. Onur, aa Onur bizim Onur açtı kanka.
Al sıçtın sıçtın. Neyse. Az konuşun da başlığı çıksın videonun.
Başlığı.
Başlığı.
Başlık.
Is the man dangerous?
Romantik konuşma Mehmet'in sevgilisi falan.
Yes, very much so. No need to fear. He
Amına kodum.
Kanka bu videoyu paylaşacağım ben.
Ne diyor ya? Bekle ne diyor bu abi ya?
Mehmet bunu Face'te paylaşayım da görsen. <laughs> Görsün şey.
Olsun.
Teyze.
Amına kodumun köpekleri bağırınıyor ya. Susun.
Kanka buna nasıl bir cevap vereyim ben şimdi?
Yaz nenen güzel mi falan tövbe.
Diyeyim ki Adnan Sikişen ses orada mı? Alo? Hakan Sikişen ses.
Hadi.
Bakayım.
Hadi güçler güçler güçler.
Kanka.
Ne diyeyim kanka söyle.
Süper resmen.
Tabi lan.
<laughs>
Kanka ne diyeyim söyle lan.
Bilmiyorum kanka vallahi aklıma gelmiyor ya.
Bunu ilk defa oynasaydım.
Lan ne diyeyim be? İngilizce bir şey diyeyim de bari get al.
Bunu ilk defa oynasaydım bu ne lan derdim amına.
Bak.
Bu ne demek amına koyayım ya. Abi karanlıkla ilgili bir şey. <laughs> Bedre.
Ya.
Karanlıkta beni içine alır mısın yaz.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Oğlum ne kadar fesatmışım lan ben.
<laughs>
Oğlum bulamadım. Oğlum. Ya. My,
Mehmet yengeye izletme bunu.
you, Burdiyan.
Duydun mu lan?
Yes, bitch.
Ne kadar coolsun Mehmet la.
Söyle.
İngilizce yazıyorsun la.
He? Çay mı? Dur bekle.
<laughs> Çay mı?
Söyleyeydim bari videoyu durduraydık ya.
Aslan şartı.
<laughs>
<laughs> Allah sikişeceğiz diye böyle giderken. Ne biçim çocuksun anlamadım.
Tamam. Ya. <laughs>
İşimizi güvence altına alalım.
In the days that
He. Tamam bunu alacağım ben abi. Hadi. Bırak be. Yok.
This place is the end of all things, and the beginning.
Köpeğin sesleri çıkacak videoda. Neyse.
Far Cry mi çekiyorsun? Hakan.
Dishonored kanki.
Efendim?
Dishonored.
Evet. Lan Mehmet bir şey alacaksın ya.
Götüyle dolduruyor <laughs> çayı.
<laughs>
2 saat sürüyor. Şimdi arkasında konuşmuş olmayak, gelsin yüzüne söyleye. Ayıp olur yoksa.
Söyle canım.
Götünle mi doldurdun çayı?
Kanka ben konuşmalar geldi mi?
Geldi. Adam falan duymuyor mu oğlum?
Hakan. Hakan orayı sil amına.
Bokuyor. Ama bey bakarız, olabilir.
How you use what I have given.
Ne diyorsun ki?
İçerim ben bu akşam.
Üşüdüm amına. Hadi hadi göreve gidelim, hadi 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 kısa olsun. Ya bak rüya değilmiş götoş. Ne oldu? Hadi koştur. Koştur gülüm hadi. Hadi gülüm. Haydi yavrum. Ezan da okunuyor.
İçerim ben bu akşam. Bizim daha burada herhalde bir saat sonra okunur.
Ne ezan mı?
Ezan da okunuyor, benim söylediğim şeylere bak.
Sanki ezan bir 20 dakika sonra okunacak.
Havelock, what can I do for you?
Ne yapacaksın? Kılacak mı?
Lan kaşınıyorum ama. Ne yapacaktım lan ben?
Mehmet. Bana oyun öner.
Kanka Deep Pop. Dur yazıyorum. Yalnız benim sana bir şey soracağım kanka.
Heh.
Well, let's get down.
Tam ver görevi gideyim ben.
Another thing. Campbell is holding a former overseer by the name of Mark.
Oğlum bak beni çok merakta bırakıyorsunuz bak.
Hakan kanka sen şey yap lan. Orayı sil kanka ya. <laughs>
Fazla gelmedi sadece geliyorum diye bağırdığın yer çıktı o kadar.
Ready to go?
Annem ne dedi?
Just give us a
Ne orası çıkmadı galiba. Bilmiyorum.
Ya kanka sil ya orayı.
Ya çıktıysa silerim, merak etme.
Okey. Bedir harbi gerçek gerçek. Ciddi ciddi soruyorum. Bak. Ne yapıyorum oğlum ben okulda?
Kenara çek.
It'll be a rough trip. Used to be you'd go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague.
Üşüyorum.
The other half's fighting over what's left.
Bakmak istiyorum.
The City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints.
Mehmet yüksek sesle okur musun?
Okuyamam.
Niye?
Man walks through one of those and he ends up lying to a crisp.
Heyecanlan teze falan.
<laughs>
Anything not controlled by the City Watch is gang territory.
Ne konuşacağız?
You know, the real life birds living on the fringes like that Granny Rags.
Tövbe şimdi ağzını açtıracak.
They say she's nuts.
Kanka sen bulursun ya konu. Onunla ilgili bir şeyler falan filan.
I don't know which is worse. Just take your pick.
O telefonunu kurcalarken falan filan kimle mesajlaşıyorsun falan filan diyeceğim. Kıskançlık yapacağım falan.
Yaz. Yaşın kaç falan yaz. Tövbe tövbe. Madem konuşmak istiyorsun. Bilmene rağmen.
<laughs>
Oğlum Onur Çubuk ne diyor? Coştu adam lan. Diyor ki
Ne oldu, ne diyor?
Ne diyor? <laughs> Yine hasta yazıyor ya.
Ya Allah'ım beni çok çok şeyde bırakıyor Mehmet.
<laughs>
Ve gülüyor ya.
Oha. Lan bu, <laughs> ne diyor lan böyle sapık mı?
Kanka bizim ama orada öyle biliyorsun değil mi İzmir'de?
Ya yok ya, yemez öyle. Onu
Kanka olursa bağlı.
sen yersin o, boş ver.
Kız kız kız. Geber.
Ha burası neresi ya?
<laughs>
Ya nereye geldim oğlum ben ya?
Benim şunu ikinci şeye çıkarmam lazım. Beni görmedi.
Belli.
Ha. Ne oldu kanki?
Bak alttan.
Kanki. Bana soruyorsun şimdi, ben de profesyonel değilim, orasını söyleyeyim sana.
Ben profesyonelim de kanka ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum.
I told you knives go on the left.
Oğlum bak çok merakta bırakıyorsunuz.
They've always gone on. Dear?
Çocuk senin yüzünden videoyu kesecek bu.
Aynen.
Kanka biraz heyecanlı anlat lan. Yeni zevk çıkma.
Ne gönderdin sen bana, anlamadım ki. Bu içeriye ulaşılamıyor diyor.
Nasıl ulaşılıyor ona lan?
Be careful.
Bütün runları alacağım ama.
Sen anlat.
You're on your way to
Kanka dur. O zaman resmi kaydedip Skype'tan atacağız yani, ne yapacağız?
Ability.
Resim mi la?
He.
Hapur hupur.
Oh no, that's not.
Ana ana ana. La öldüm ya.
Ne oynuyorsun lan?
Hoş geldin kanki.
Doğru değil mi oynuyorsun?
Söyleme sana yok. Biraz değişik bir şey burada söyleyeyim.
Bedri al kanki şunu.
Oğlum çok merakta bırakıyorsunuz.
Tamam alırım kanki.
Güzel bir şey değil lan.
Aynen.
Öyleymiş gibi geliyor.
Yok yok. Bir de alıyor mu şu an?
Alacağım kanki.
Ama oh shit man.
Bedri ne alakalı? Nasıl resim değil mi bu?
Aynen.
Nasıl bir resim onu söyle de.
Sokarım, sokarım. Höt, höt, höt ananın.
Oo.
Abi adamlar bastı.
Nasıl bir resim ne? Mehmet.
Siktiler belamı.
Memo.
Kanka dur şiir bulmam lazım.
Vay bir de sen bana şey diyordun. Bunlar eski çağ falan diyordun.
Ne?
Kuro. Bunlar eski çağ falan diyordun. Benim gönderdiğim laflara. Kuro. Daha şiir mi yazacaksın ona?
O yazdı la bana. Benim okuduğum şiiri yazdı bir de. İstanbul'u dinliyorum var ya.
I hope you like the little gift I got for you.
Ha.
Ha onlar
It's the least.
Şerefsiz var.
See to it, dear.
Mehmet.
Dersi takip ediyorum hayırdır?
Yes. Çok güzel bir şey buldum. Bak.
Mehmet.
You'll have to go or
Söyle canım.
Kanka. Burada birazcık daha kala kala kekolarla birazcık Kürtçe öğrendim biliyor musun? Söyleyeyim mi bir şey?
Krokeri.
Yok.
<laughs> Bu.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Kanka biz ne yapıyoruz biliyor musun? Biz ne yapıyoruz biliyor musun?
He.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Oğuz var ya Bedri.
Ha.
Diyorum ki bunu yapan en adi buzoğlu buz diyorum.
Ne diyor?
Buzoğlu buz.
O gerizekalı zaten döveceğim bir gün onu.
Kanka Antalya'ya gitmeden önce dövecek misin?
Zaten. Onu ben onu şeyde Perşembe'de dövdüm zaten.
Ne zaman?
Resul ben Batuhan indirdim bir tane yüzüne falan.
<laughs>
Onun için yüzüme bakamıyor gerizekalı.
Mehmet söyleyeyim mi?
Geçen Berkan'la boğuşuyordu hani hatırlıyor musun? Ayağına bir koydum bebe yere düşüyordu.
Hı.
Gerizekalı.
Biraz daha çekiyor gibi geldi.
Mehmet. Söyleyeyim mi bacım?
Hmm.
Grobavıt denle.
Bilem onu.
Ne deme?
<laughs>
Babanın neydi? Uzuna mıydı? Öyle bir şeydi.
Yok baban amına koy.
Ha aynen.
Ondan sonra cihat denlim var.
O babanın ama. Babanın neydi? Ne oldu babanın?
Aa, ananı sikip demek bu direkt. Bu direkt sövüyor ya.
Cihat Denim.
Ha, denlim sikeyim demek yani o denlim sikmek demek.
İşsiz misiniz lan siz? Oğlum sen video çekmiyor mu Hakan?
Ha?
Olsun boş ver. <laughs> Küfürlü olsun. Anlayan anlasın. Ya gerçi anlamayan da söyledik anlamına ama olsun.
Sonra şey, yorumlara filan Kürt mürtçe derler. Yanlış anlama.
Yazarlarsa cevabını da bulurlar yani.
<laughs>
Hemen de söylemez. <laughs>
Hapur hupur yazın. Hiç oyunla ilgili konuşmuyorsun sen.
Sen mi?
Yok. Hakan.
Harbi Hakan sen ne yapıyorsun amına?
Vallahi hiç canım istemiyor.
Ne diyorsun?
Harbi nasıl
Bu amına kodumun oyunu Emily'yi kurtarmak için yapılan bir oyun işte bu amına koyayım yani ne? Bundan başka bir şey bilmenize gerek yok. Amına kodumun bir tane kızı var.
İçerimden boşa.
amına koydum kişileri.
Onlardan kurtarıyoruz işte bu.
<laughs> Aklıma geldi ya.
I owe you, brother.
Want to look at some of the things I found?
Bu amına kodumun keçileri.
Good prices, I swear.
<laughs> Ne tükürüyor lan falan yapıyor böyle. Şunları alak. Yok değil. Ha siktir, yanlış aldık. Neyse. Geleceğim sonra. Geleceğim götünü siktir. Mehmet birazcık da sen bilgi ver. Sen de oynadın bu oyunu. Şşş.
He. Dur gel kanka dur.
Sevgilisiyle konuşuyor göt.
Ya Onur Çubuk ne kadar ibne bir adam ya. Diyor ki abin yaptı abin diyor bir de piç ya.
Resim.
Bedri kanka bir resim geldi mi?
Hangi resim?
Attım.
Yok daha yükleniyor. Oo. Oğlum bu ne lan? Ya. Dur geliyor, geliyor, bitmek üzere sanki.
Şuradaki şeyi de alak.
30 milyon kilobayt var.
Dedim ki çayımda şekerim, cigaramda bir dünya.
Ne? Sesin kesiliyor.
Diyorum ki bak. Çayımda şekerim, çayımda şekerim, cigaramda bir dünya.
Keş Mehmet. Keş Mehmet.
Of. Mehmet, okulda ne yapacaksın sen?
Kanka sıçtı.
<laughs> Direkt net.
Sıçtık Cafer bez getir.
La Can niye gelmedi la? Bu salak niye gelmedi?
Ama salak. Açık mı ki? Dur lan şimdi video açacağım.
Aynı Harun da konuştu konuştu bilgisayarı çökertti gerizekalı bir oyunda.
He la Hakan bak bizim Harun diye bir çocuk var.
E.
Burada videodan söylüyorum.
E.
Çocuk War Z diye bir oyun var tamam biliyorsunuz Infestation işte o.
E.
İndir dedik indirdi tamam mı? İndirdi açamadı.
E.
Yarım bilgisayarı çökmüş.
Bak ne kaçtı? 2 megabaytlık oyuna bilgisayar çöktü.
Oha. Evet, ben öyle bir pardon ama yani arkadaşınız kusura bakmasın, öyle bilgisayar alacak zihniyeti ben. Yani pardon.
Yeni bilgisayar alacakmış.
Ya bir zahmet.
İçerim ben bu akşam.
Neredesin amına koyayım ya?
Kanka bir tek normal gezen ben miyim burada? <laughs>
Ne alakalı?
Hep var.
Ha tamam. Oyunsuz.
Ha.
Oğlum senin de sevgilin var oğlum, hayırdır?
Tamam.
Yani bizim yok şimdi. Hava mı atıyorum lan göt?
<laughs>
Ha siktir.
Yo. Sen Ankara'ya gel ben yapacağımı biliyorum.
La oğlum Onur bize ben
İsterseniz yaparım.
Dur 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 bir bekleyin beyler biraz karıştı.
gelmeden yap.
Ankara'ya ne zaman gelecek Hakan?
Ben bir ay 10 günüm falan kaldı.
30'unda.
Tamam gelirsin, ben gitmezsem Antalya'ya ben yapar ayarlarım ben.
Dur.
Bak Bedir çok iyi ayarlar.
Olur vallahi yani.
Beni.
Şa.
Bedri'nin navigasyon geniş.
<laughs>
<laughs>
Gidip şu bon çarımı da alak da amına kodumun.
İçerim ben bu akşam. No no no. Hakan o nasıl ya? Hani Mustafa Akgül.
Ne amına kodumun götü. O mu?
Hiç şüphem yok. Kafa neydi ya? Hiç şüphem yok. Kefenim sağlam. İçerim ben bu akşam diyor.
Aynen öyle, aynen. Tuna bu içki sana karşıyım. Şok falan yapıyor. Tazikli su kafa yapıyor sonra. Videoyu büyük ihtimalle ikiye böleceğim.
Ya. Ya.
Bitmedi amına kodumun videosu.
Hakan sen action'la çekmiyor muydun?
Yok.
Yap.
Fresh mi?
Ben Fraps yani Fraps değişmez bende.
Ben de Preps'e geçeceğim lan. Action benim bilgisayarda biraz garip.
Bilmiyorum ben.
Görüntü kalitesi de
Benim
Hayır.
kötü Action'ın.
Bedir'in resme baktın mı kanka?
daha indiriyor galiba kanka. Şu oyundaki amına koyduğum kişilerini öldüremiyorum bir.
Geldi geldi. Kanka geldi resim. Bir bak.
Tamam kanki.
Gir.
Dosyayı aç.
Direkt daldırma girdik ama hadi bismillah. Sikir.
<laughs> Allah belanı vermesin, evet.
Çok güzel değil mi?
Yani.
Ay ezan okunuyor lan.
Güzel yapıyor
Hakan.
Ha.
kanki.
Ezan okunuyor.
It's just ridiculous.
Ezan bitene kadar küfür yok lütfen.
Plague.
Okunmuyor.
Bunch of crap.
Allah Allah.
<laughs>
Cevap versene lan diyor öyle. Teyze bir dönüyor. Wake wake diyor. Böyle.
<laughs>
Şunu bırak. Koştur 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 koştur. Yardır koçum.
Hadi.
Kanka
Kanka
Oyunu bitirince de
ezan okunmuyor bu arada.
gene karıştırıyorum Bedri, gene karıştırıyorum ortalığı.
Ne alakalı?
Ha, onun çubuk var ya.
Ha.
Bu işi yapan piç. Bakacak bir ağzını arayacak.
ben niye arayamıyorum? Ben genelde fesatlığa kaçıyorum tabi.
Sen fesatsın ama.
Mehmet bu işi ben diyecektim tam, bu işi bana vermemenin en büyük nedeni bu işte.
Tabii lan sen direkt peçete var mı? Bilmem ne.
<laughs>
<laughs>
Yarak yarak söylemiyorum.
Dur la bir camı açayım ya, nefesim daraldı.
Kaç dakika oldu? Sen ananın amı. Ezan okunuyor değil mi? Mehmet.
Yes. Dur bakayım okunuyor mu?
Tövbe bismillah.
Galiba.
Okunmuyor.
Tövbe yarabbi tövbe.
Okunmuyor, okunmuyor.
Okunmuyor, okunmuyor.
Lan sikeceğim ha.
Okunmuyor mu?
Okunmuyor.
Hay tamam o zaman.
Kandırdım iki defa.
Amına kodumun geçileri.
<laughs>
Bu amına kodumun keçileri.
Yeah, I think so.
Bir bok
Then you have to swim.
Şimdi
göremiyorum.
The rat
söyleyen öğrenciler. Sus amına koyacağım.
everywhere, the doctor said.
Kabusun ölür.
Ne güzel öldün teyze ya. Senin kadar güzel öleni görmedim. Kanları da akıtıyor göt. Bu amına kodumun geceleri.
Oğlum nedir ya? Olayları yüz yüze yapaydım çok iyiydi.
Şimdi göt yemiyor değil mi?
Aynen.
Yarın buluşun.
Buluşalım, kaçalım.
Yarın bakacağım.
Mehmet.
Anne.
Sizin dersen herhalde 13.20'de bitiyormuş.
Ha, onun dershanesi var.
Senin?
Benim mi? Benim yok yarın. Ama senin yanında gelirim istersen götün yemiyorsa.
Kanka bilmiyorum, bakacağım.
<laughs>
Bakacağız.
Yani ilk başlarda bana da oldu öyle bir şey. Yanında arkadaş olma isteği falan.
Çok oluyor. Bana da oldu.
Çok da olmuyor.
Meryem neyse. İsim vermiyorum.
<laughs> İsim verdim bir de daha.
Tüh işte.
Nerede?
<laughs> Orayı keselim. Biz falan. Çıkar orayı.
Nerede lan?
Sus.
Meryem dedi sanki.
Dur dur dur.
Hakan'ın o şeyi bilen mi? Ama var ya.
Japanese.